Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynayacağız. Masum çıktı bu arada. Ee, oha adamın koşuşa bak. Bakın. Hello. Goodbye. Ben bu bakondan şüpheleniyorum. Kim katil oğlum? Katil benim. Bu mu la katil? Yine sen misin? Değil. Ee, kim katil? Strese girdi. Sen katilsin. Biliyorum. Hı, o, o değilmiş. Oğlum kim? Biliyordum, biliyordum sen katilsin. İzleyin, izleyin, izleyin. Buradan gelecek. Buradan gelmeyecek ha. Or buradan gelecek. İzle. Ben de şurada durayım. Bismillah. Kim katil? Aa, ne oluyor oğlum? Neyse oğlum, ben rahatım. Baba piroyum ben. Oh, baba. Ya sal bana işte ya. Ya deli. Gel. Gel. Kaç. Hı. Nereden çıktın? Oy. Oy. <laughs> Pardon. Anneannem hapşurdu, pardon.
Buraya. Ben bunu istiyorum. Selamun aleyküm. Bura. Göklerde kartal gibiyim. Blink Venom. Takası isteği attım. Bunları veriyorum. Ne vereceksin? <laughs> Merhaba, takas yapabilir miyim? Arkadaşlar yine masum olduk. <laughs> Ne yazıyor oğlum bunlar? Sen katilsin. Biliyorum. Sen de olabilirsin. Her an biri ölebilir. Oğlum bu... <laughs> He. Adam da buz kanadı. O katil. Çıplak adam katil. Çıplak adam. Buradayım. Şerif kim? Ben böyle gidersem ölür müyüm? Yok, bruh, yok ki. No. Camperlık yapıyor. On para topla işte. O camper yapmıyor mu? Var ya onu bana... Uy! Helal noob adam. Oo! Paramıza bakalım. Bin olmuş. Arkadaşlar hangisini açalım? Oo. Bakalım bir. Bana benim şu an her şeyim iyi ama. Arkadaşlar bunu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Au, pembe çıktı ya. Ben ne yapayım pembe ya? Merhaba çıplak. Oh man, ne oluyor? Çıplak adam ne yaptın? Adama istek atacağım. Belki bedava bir şey verir. Düşünsenize bedava şey. Ya yine masum oldu. Git güle güle. <laughs> Mısım. Ben de masumum. Dostum. Çok şüpheli davranıyorsunuz. Ee, şey. Çok kötü. Evet artık konuşamadım. Evet arkadaşlar. Çok güzel oynadık. Mük. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğen, beğenip like atarsanız, yani en fazla yirmi yirmi beş like gelse bir şey olmaz yani. Bu seriyi severseniz devamını getirebilirim. İyi like atıp abone olmayı unutmayın. Konuşamadım az önce. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.